Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben üç D Okulu'ndan İzzet Alşan. Ee, umarım iyisinizdir. Sizler güvendesinizdir. Şimdi sevgili arkadaşlar, bugün yine güzel bir video hazırladım sizler için. Bu eğitimde sizlere dosyalama mantığını anlatmaya çalışacağım. Ee, dosyalama mantığından kastım, e, yeni başlayanlar e, özellikle e, internet üzerinden indirdikleri kaplamaları veya bilgisayarına e, arşivledikleri kaplamaları sahnelerinde kullanıyorlar. Bunu herkes yapıyor. Fakat bunu yaparken e, biliyorsunuz bir klasörleme mantığı gerçekleştiriyorlar. Atıyorum wood, işte e, yani ahşap, e, beton, çim vesaire gibisinden. Ve bu klasörlerin içerisinden çekebiliyorlar. Veya bazen öyle bir oluyor ki sevgili arkadaşlar, burada e, şöyle bakacak olursak C'nin içerisinde işte bir ya da D'nin içerisinde bir klasör oluyor. İşte kullanıcı adı oluyor. Sonra başka bir isim, sonra başka bir isim, sonra başka bir isim falan filan derken bir sürü bir dosya uzantısı oluşuyor. Bu uzantıların sonucunda da e, Max kaplamayı kendine çekerken tabii ki birçok yoldan geçtiği için bir kere RAM'i tüketiyor. Bu bir gerçek. Bunun dışında e, doğru bir teknik mi peki? Hayır değil. Neden değil? Şimdi arkadaşlar biz olabildiğince Max'te çalışırken sade ve temiz ve düzenli çalışmalıyız. Şimdi şuraya bakacak olursanız masaüstüm e, karman çorman olabilir. Yani hocam sen bize anlatıyorsun ama kendi masaüstüne bir bak önce diyebilirsiniz. E, bunu demeden önce e, dosyalarda çalışırken ben daha düzenli çalışmaya çalışıyorum. Çalışmaya çalışmak da ayrı bir şey tabii. Şimdi sevgili arkadaşlar, ee, burada anlatacağım şey gerçekten çok önemli. O yüzden sözü fazla uzatmak istemiyorum ve başlayalım. Sizlere tavsiyem, bir sahneyi çalışırken, e, bir modeli veyahut bir projeyi çalışırken ilk olarak onunla ilgili bir proje klasörü adı oluşturun. Yani tavsiyem öncelikli olarak bu olur. Mesela buradaki dosyanın ismi Kitchen Loft Set, örnek veriyorum. Siz de kendi projenizin adını yazabilirsiniz. Ee, eski sürümlerde Türkçe karakter kullanırken sıkıntılar çıkıyordu ama üst sürümlerde şu an e, böyle sorun olmuyor. Yani genelde olmuyor. E, uzun zamandır hiçbir şekilde rastlamadım. Türkçe karakter kullanmama rağmen arada bir. Dolayısıyla e, ona çok takılmayın ama hani e, İngilizce karakter de verebilirsiniz. Yani hani e, ola ki problemler olabilir düşüncesiyle. E, yani bunun önüne geçmek amacıyla bunu yapabilirsiniz. Bunun dışında sizlere tavsiyem, bu klasörü oluşturduktan sonra yeni bir klasör oluşturun. Adını da Maps koyun. Bakın profesyonellerin e, çalışma mantığını anlatıyorum size. E, Maps klasörü içerisinde ne olacak sevgili arkadaşlar? Kaplamalarımız. Yani bu projede kullanacağımız kaplamaların hepsini buraya kopyalayacağız. Anlatabiliyor muyum? Yani neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü işimiz bittiğinde sizler de biliyorsunuz ki ne yapıyoruz? Ee, sağ tıklıyoruz.
Bunu arşiv olarak kaydediyoruz. Daha doğrusu sıkıştırıyoruz bir R A R dosyası olarak ve bitmiş projeler klasörümüze atıyoruz o projeyi. Doğru mu? Yani yedeklemek amacıyla e, bu haliyle bırakmıyoruz. Bunu sıkıştırıyoruz WinRAR veya WinZip ile. Bunu da ne yapıyoruz? Hemen e, işte D'dir, E'dir ya da taşınabilir bir hard diskiniz vardır. Bitmiş projenizi oraya atıyorsunuzdur. Bu şekilde yapacaksınız. Dolayısıyla temiz ve düzenli çalışmak adına buradan gelip işte file, e, bu bölüm altından arkadaşlar, yani e, şuradan gelip de arşiv olaylarına girmemek için sevgili arkadaşlar ne yapacaksınız? E, ne, hemen benim dediğim tekniği uygulayacaksınız. Burada arşiv yaparsanız arkadaşlar dosyalar, yani sahne içerisinde kullanılan dosyalar, bu sadece kaplama olmayabilir. E S dosyası olabilir, proxy dosyası olabilir. Onların yeri neredeyse hepsini o klasörler içerisinden çekiyor. Peki ben bunu istiyor muyum? Hayır, istemiyorum açıkçası. Mesela bunu arşiv yapayım. Masa üstüne e, Kitchen Loft Set arşiv bir save diyorum. Bakın şu an arşiv yapıyor. Arşiv yapmaktan kastı sevgili arkadaşlar otomatik olarak oluşturuyor. Şöyle gelelim. Bakın bunu çıkaralım şimdi. Çıkardığımda gördünüz mü? Burada users diye bir klasör oluşturuyor. Users'ın içerisinde İzzet. İzzet'in içerisinde desktop. Desktop'ta Kitchen Loft Set. Oradan, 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 oradan. Bir sürü dosya yol uzantısı. E, çünkü benim kullandığım e, şey buydu. Buna gerek yok. Biz ne istiyoruz? Kitchen Loft Set'in users yazan yerde sadece maps olacak ve içerisinde doğrudan şu alt klasörde olması gereken kaplamalar doğrudan onun içerisinde olacak. Yani kastettiğim şey şu. E, anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Bunları geleceğiz. Alacağız şu şekilde. Şu Max dosyalarını almıyorum. Buraya atacağız sevgili arkadaşlar. Bu şekilde işimiz bitecek. Dolayısıyla biz bunu kaydettiğimiz zaman, bu değil. Neredesin Kitchen Loft Set? Buralarda bir yerde. Hmm, bakalım. Bir saniye arkadaşlar, bulacağım. Şuradaymış. Göremedim. Şöyle alalım. Bunu bakın yüz beş megabayt ya, sağ tıklayacağım. Zaten biliyorsunuz sıkıştırınca dosya boyutu küçülür. Şu elli yedi megabayt ve şuradaki F B X dosyamız ya da obje dosyamız küçülecektir. Bakın şimdi. Sağ tık. Arşive ekle. Ee, işte arşiv ne olacaksa bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Veyahut iptal deyip arşive ekle deyip ardından bunu en iyi olarak seçip bunu sıkıştırabilirsiniz. Bu da ne olacak? Bitmiş bir proje olacak. Bunu da bitmiş projenize atacaksınız. Veya sadece bitmiş proje için bunu konuşmayabiliriz. Ne için konuşabiliriz? Siz bu dosyayı e, iş arkadaşınızla paylaşacaksınızdır. Yani ortak çalışıyorsunuzdur proje üzerinde.
E, dolayısıyla e, o sizin bilgisayarınızdan arşiv alıp işte kaplamaların biri bir yerde biri bir yerde olma, olmasındansa ne yapacaksınız? Maps klasörü içerisinde hepsini toplayıp temiz ve düzenli bir şekilde arkadaşınıza teslim edeceksiniz. O da kendisi aynı şekilde açacak. O da kendi yeni ekleyeceği kaplamalar varsa sahne üzerine ne, ne yapacak arkadaşlar? E, Maps klasörü içerisine getirip atacak. Benim tavsiyem Maps klasörü içerisine kaplamaları atın. E S dosyalarını atın. E S'i de atabilirsiniz. Bunun dışında bunun dışında bir de neye atabilirsiniz? E, mesh dosyalarını, yani V Ray proxy dosyalarını. Veya şöyle bir işlem de yapabilirsiniz ki ben bazen yapıyorum. E, eğer Maps, Maps klasörümün içerisinde çok fazla veri yoksa e, açıkçası ne yapıyorum? Buradan yeni bir klasör oluşturuyorum. Ona da mesh diyorum. Çünkü mesh formatına, V R mesh dediğimiz V R mesh formatına çevirdiği için proxy dosyasını bu şekilde yapıyorum. Onu da mesela örnek veriyorum. E, bu box'ı, e, yani bu dolabı mesh dosyasına çevireceksem buradan geliyorum hemen. Önce tabii V Ray'i seçmeliyiz. Bu Corona'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Corona'ydı. Şöyle V Ray'den göstereyim. Sonra Corona'ya geçelim. Corona'dan da göstereyim sevgili arkadaşlar. Sağ tıklayacağım. Buradan V-Ray Mesh Export diyeceğim. Şu klasörün yolunu bilgisayarımdaki, bilgisayarımdaki o az önce oluşturduğum mesh dosyasını göstereceğim arkadaşlar. Kitchen neredesin? Şurada olması lazım. Bakın şu dosyayı göstereceğim. Tamam diyeceğim. Otomatik olarak proxy oluştur. OK dediğimde o dosya oraya gelecek arkadaşlar. OK'ye bastım, basmıyorum şu an. Bu şekilde. Aynı şekilde Corona Render'a geçelim. Corona Render'da da sevgili arkadaşlar Corona Proxy Exporter diyeceksiniz. Yine eklemek istediğiniz klasörün yolunu buradan göstereceksiniz. Aynı şekilde mesh dosyasını. Sonrasında da yine Export Selected e, Object der, diyerek bu dosyayı Corona e, Render'ın proxy dosyasına çevirebilirsiniz. Bu şekilde yapıyoruz sevgili arkadaşlar. O da ne yapıyor? Geliyor buraya hemen. Şurada mesh klasör içerisine yerleşiyor. Dediğim gibi E S dosyalarını Maps'in E S'ten kastımız ne? Spot ışıkların e, uzantıları diyelim. Nokta E S formatında. E, Maps klasörüne atabilirsiniz. E, E S dosyalarını. Mesh dosyalarını ise proxy dosyalarını yani buraya atabilirsiniz. Dolayısıyla kaydederken de e, sağ tıkla sıkıştır deyip iş arkadaşınıza veyahut arşivleyecekseniz bilgisayarınıza, bilgisayarınıza koyabilirsiniz. Neden böyle bir şey yapıyorum? Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Bunu başka bir bilgisayarda açtığınız zaman yolları vesaire göstermeniz gerekiyor. İş uzuyor. Gerek yok böyle bir şey. Bazen iş görmeyebiliyor. Yani birçok hata çıkabiliyor arkadaşlar. Hani e, bazı arkadaşlarımız diyecektir hocam düzgün çalışıyor, bir problem olmuyor falan diye. Ama her zaman çalışmayabiliyor. Çünkü bununla ilgili onlarca kez soru aldım e, sevgili arkadaşlar. Geliyorum şuraya. Bakın sağ tık file missing, gördünüz mü arkadaşlar? Dosyaların hiçbirini görmüyor. Neden görmüyor? Çünkü konumlarını değiştirdim dosyaların. Ne yapacaksınız? Sağ tıklayıp Şuradan, bu arada belki içerisinde kaplama da olmayabilir. Bir bakalım. Bazı kaplamalar eksik olabilir. Şeyin, ee, bu setin. Use path diyorum. Zaten var olanlar okey olacaktır şimdi. Evet, şunlar zaten yokmuş arkadaşlar. Halihazırda şunlar da yokmuş. Problem değil. Yani orijinalinde de yok dosyanın. Öyle söyleyeyim. Bunları da çıkarmak isterseniz ne yapacaksınız? Sağ tık sevgili arkadaşlar, Remove Missing Asset deyip temiz bir şekilde, bakın tertemiz bir şekilde dosyanızı e, bu şekilde kaydedeceksiniz. Daha sonra götürüp başka bir bilgisayarda açtığınızda hiç sorunsuz bir şekilde e, görecektir. Found olacaktır mutlaka kaplamalar e, otomatik bir şekilde. Olmadı mı? Ne yapacaksınız? Shift T yapacaksınız hemen buradan. Ardından geleceksiniz. Seçeceksiniz. Şu az önce yaptığım gibi. Sağ tık Set Path deyip yolu ayarla deyip kaplamalarınızın Maps klasörünü doğrudan göstereceksiniz ve bütün kaplamalarınızı pat diye görecek. Hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Bu gerçekten çok önemli. Ben e, kendim e, hani kişisel ticari çalışmalar olsun, kişisel işler olsun, ticari çalışmalar olsun, hepsinde mutlaka ve mutlaka Maps klasörü oluştururum. E, ona göre çalışırım. Bazı durumlarda mesela bir dairenin tamamını yapıyorsam Maps banyo diyorum, Maps salon diyorum. E, eğer kaplamalar çok fazla olacaksa ve çok büyük bir proje ise e, tek bir klasör içerisinde toplamayabiliyorum. Çünkü görmesi uzun sürebiliyor. Ama RAM miktarınız iyiyse görmesinden yana bir problem yok. Görmesinden kastım ne? Shift T yaptığımda, Shift T yaptığımda, sağ tık Set Path yaptığımda bu e, Asset Tracking'in e, tarayıp sevgili arkadaşlar e, dosyaları okeylemesi için geçen süre. E, dolayısıyla çok fazla kaplama varsa, atıyorum beş yüz altı yüz tane, e, birkaç dakika bekletebilir ama RAM miktarınız yine iyiyse daha hızlı olabilir. Dediğim gibi o büyük bir projede. Ama atıyorum standart bir daire yapıyorsanız çok da gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaten birçok arkadaşımız hazır model kullanıyor. Ha, yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Eğer bir hazır model sahnenize alıyorsanız mutlaka ve mutlaka sevgili arkadaşlar e, aldığınız hazır modelin kaplamalarını Maps klasörü içerisine koyun. Bununla da ilgili e, sadece e, hazır modellerin kaplamalarını nasıl e, diğerlerinden ayırıp e, sahneye alabiliriz? Bununla da ilgili bir e, yine üç D Max ipuçları adı altında bir video çekeceğim arkadaşlar. Onu da kanaldan izleyebilirsiniz. İnşallah faydalı bir bilgilendirme olmuştur. E, sözü fazla uzattıysam affola. E, bir sonraki eğitimde görüşürüz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone değilseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. E, kendinize çok iyi bakın.